Sevgili seyirciler ve dinleyiciler, hemen söyleyelim. Dakika bir gol bir, emperyalist yamyamlar. Yine Haçlı Siyonist İttifakı ortadadır, sahnededir sevgili dostlar. Ermenistan'la aslında Türkiye'ye saldırıyorlar. Bir daha söyleyeyim mi? Haçlı Siyonist İttifakı aslında Türkiye'ye de saldırıyorlar. Tek millet, iki devlet. Türkiye ve Azerbaycan bir ve beraberdirler. Bu kafirleri kudurtuyor tabii. Allah'ım kafirler topluluğuna karşı Azerbaycan ordusunu muzaffer eyle. Şehitlerimizi rahmetinle, merhametinle sar, sarmala, yalvarıyoruz sana. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin, amin. Şimdi efendim, şimdi hemen, hemen Azerbaycan'a dönüyoruz. Kerim Ulak orada. Meslektaşımız, arkadaşımız Kerim Ulak Azerbaycan'da. Hemen Azerbaycan'da Kerim Ulak'a bırakalım sözü ve yayını sevgili seyirciler ve dinleyiciler. Kerim Ulak, söz ve yayın sende.
Çok teşekkür ediyoruz Erkan Tan. İki devlet, tek millet, dost ve kardeş ülke Azerbaycan'dan günaydınlar, hayırlı sabahlar dileyelim. Bizler de Bakü'den yeni medya plazamızın hayırlı olması temennisiyle yayınımıza başlayalım. Tabii dün sabah sıfır altı sıralarında Ermenistan ordusu bin dokuz yüz doksan bir yılında işgal ettiği Karabağ bölgesinden, sınır hattından Azerbaycan topraklarında yer alan altı köye topçu ve havan atışları gerçekleştirmiş ve bu saldırılarda maalesef beş sivil vatandaş, beş Azeri kardeşimiz hayatını kaybetmişti ki bunlardan ikisinin çocuk olduğunu belirtelim. Bu saldırılardan sonra Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talimatıyla Azeri ordusu karşı saldırıya geçti ve Karabağ'daki birçok noktada Ermeni ordusu darmadağın edildi desek herhalde yanlış olmaz. Ve şu an çatışmalarda yaklaşık yirmi dört saati geride bırakıyoruz ve Azerbaycan ordusu, Azerbaycan Savunma Bakanlığı az önce bilanço açıkladı. Ben bu bilançoyu izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Gerçekten Ermeni ordusuna vurulan darbenin boyutunu göstermesi açısından oldukça çarpıcı rakamlar yer alıyor. Yapılan açıklamada şu ana kadar beş yüz elli Ermeni işgalci askerin öldürüldüğü belirtildi. Rakamı tekrarlıyorum. beş yüz elli Ermeni işgalci asker şu ana kadar çatışmalarda öldürüldü. Ayrıca yapılan hava destekli operasyonlarda bir yandan savaş uçakları, bir yandan insansız hava araçları, bir yandan tankçı atışları, top atışlarıyla bölgede şu ana kadar yirmi iki Ermeni tank ve zırhlı aracı da imha edildi. Ayrıca on beş hava savunma sistemi Ki bunlardan bir tanesi S üç yüz, e, Rusya'dan alınan, Ermenistan'ın Rusya'dan aldığı hava savunma sistemi S üç yüzde yine kamikaze İHA'lar tarafından, Azeri ordusu tarafından yerle bir edildi. Şu ana kadar sekiz topçu bataryası yine imha edilmiş durumda. üç mühimmat deposu e, yine imha edildi ve on sekiz Ermeni drone'u, Ermeni insansız hava aracı da yine Azeri ordusu tarafından imha edildi, yok edildi. Şunu belirtelim, dünkü yayınlarımızda, akşamki yayınlarımızda belirtmiştik. Çok önemli bir nokta, Talis köyü Azeri Özel Kuvvetleri tarafından ele geçirilmişti ve Talis köyündeki çatışmalarda Ermeni Hava İndirme Taburu Komutanı Yarbay Larik Babayan'ın öldürüldüğü de az önce aldığımız bilgiler arasında ve taburun da düzensiz bir şekilde dağıldığı ve kaçmaya başladığı bölgeden gelen haberler arasında. Tabii bölgede yoğun bir çatışma var ve Ermenistan bin dokuz yüz doksan bir yılından itibaren bölgede yaklaşık yüz elli bir köyü işgal etmişti. Ayrıca Fuzuli, Terter, Hocavent, Ağdam, Goranbey ve Cebrail kentleri işgal altına alınmıştı ve şu an Azeri ordusu bu kentlerdeki birçok noktayı kontrol altına aldı ki asıl hedef aslında Karabağ. Ermenilerin sözde devlet olarak ilan ettikleri Karabağ'ın başkenti, sözde başkenti Hankenti ve bu Hankenti çok çok önemli bir noktada ve Hankenti'ye giden yolda Ermenilerin kontrol altına aldıkları Muad, Muada Dağı bulunuyor ki Mova Dağı da gün itibariyle tamamen kontrol altına alındı ve Ermenistan'la Dağlık Karabağ arasındaki ikmal bağlantısını sağlayan M on bir karayolu da yine Azerbaycan ordusu tarafından kontrol altına alındı ve Ermeni ordusunun çok önemli bir kolunun adeta kesildiğini belirtebiliriz. Şu an çatışmalar Ağdam Akdere bölgesinde yoğun bir şekilde devam ediyor ve Azeri ordusu dört koldan bölgeye ilerlemeye devam ediyor ve şehirlerde şu an sevinç yaşanıyor. Özellikle Ağdam Akdere bölgesinde yoğun sevinç yaşanıyor. Tabii Azeri Meclisi dün bölgede yirmi dört saat savaş ilanı kararı almıştı. Bölgede seferberlik ilan edildi ve sınırdaki birçok noktada sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Yine Azerbaycan devleti dün bir çağrıda bulundu. Özellikle Ermenilerin işgal ettiği bölgelerdeki sivillerin yerleşim merkezini terk etmelerini istedi. Çünkü Ermeni ordusu saldırılarını sivillerin arasına yerleştirmiş oldukları silahlarla gerçekleştiriyor. Tabii saldırılardan kaçan Ermeni ordusu bozguna uğramış durumda ve üzerlerindeki kıyafetleri çıkararak sivil bir şekilde halkın arasına karışarak bölgeden kaçmaya çalıştıklarını belirtelim ki dün Ermenistan Başbakanı Paşinyan Ard arda telefon diplomasileri gerçekleştirmek istedi. Bir yandan Rusya, bir yandan Fransa, bir yandan Yunanistan Devlet Başkanları, Yunanistan Başbakanlarıyla görüşerek oradan destek almaya çalıştı. Şu an Yunanistan dünkü saldırıların bedelini çok ağır bir şekilde ödüyor desek yanlış olmaz. Ermenistan şu an ordusu dağılmış durumda. Karabağ'ın birçok noktasından geri çekilmeye başladı ve Azeri ordusunun hava destekli ilerleyişinin çok hızlı bir şekilde devam ettiğini belirtelim ki Azeri ordusunda moraller oldukça yerinde ve dün Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de yaklaşık bine yakın gönüllü burada askerlik şubelerine başvurarak cephe hattına gitmek için başvuruda bulundular ve şu an Azerbaycan'da şu an topyekün bir birlik beraberlik yaşanıyor ve Ermenistan'a ağır darbe vurulmaya devam ediyor ki Kelbecer, Murol'da dediğimiz gibi çatışmaların en önemli noktasıydı ve oralarda kontrol altına alındı. Bizler kameraman arkadaşım Kadir Mercan'la birlikte önümüzdeki dakikalarda yaklaşık iki yüz seksen kilometre ilerimizde, batımızda yer alan çatışma hattına Azeri ordusunun nezaretine gireceğiz ve çatışma bölgesinden çok özel görüntüler ekranlara getirmeye gayret edeceğiz diyelim. Sözü kardeş ülke Bakü'den Erkan Tan'a tekrar bırakalım.